Bir son dakika gelişmesi var. Hemen ekranın alt kısmında görüyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında iddianame, yeni bir iddianame hazırlandı. O iddianamede 2 yıldan 4 yıla kadar hapsi isteniyor Ekrem İmamoğlu'nun. Hemen şöyle tekrar edelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan bilirkişi soruşturması tamamlandı. İmamoğlu hakkında yargı görevi yapanı, bilirkişi veya tanığı etkilemeye teşebbüs suçundan 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasak istendi. İddianame henüz kabul edilmezken mahkemenin değerlendirme aşamasında olduğu dava için duruşma tarihi belirlenecek. Bu son dakika gelişmesini, bu sıcak gelişmeyi bir kez daha söyleyelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan bilirkişi soruşturması tamamlandı. İmamoğlu hakkında yargı görevi yapanı, bilirkişiyi veya tanığı etkilemeye teşebbüs suçundan 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasak isteniyor. İddianame henüz kabul edilmezken mahkemenin değerlendirme aşamasında olduğu dava için duruşma tarihi belirlenecek diyelim sayın seyirciler. Bu son dakika gelişmesini, bu sıcak gelişmeyi sizlerle paylaşmış olalım.